Melek psikolojik tedavimle görmüş dediler bir aralar.
Tabii, tabii ki görür. Güzel insanlar hakkında yaptığı çirkin yakıştırmalar kendini çıldırttı tabii.
Ya ben orasını bilmem. Yarın seni Fehmi'yle buluşturayım, ona sor. Sen de onu Melek'e götür.
Anlaştık. Ben yarın sabahın zıbını da buradayım.
Dur dur. Babana da söyle, borcunu ödesin.
<laughs> Vallahi ben söylersem ödemez. Siz en iyisi babamdan borç isteyin, ödemeyin. Böylece onunla daha sık görüşmüş olursunuz. <laughs>
Geri aldı. 3-5 kez oldu bu böyle.
Mürsel, tecrübe oldu oğlum. Bu Cevahir'in öyle tecrübeliymiş gibi konuştuğuna bakma. Bizim bir saatte seyrettiğimiz filmi 3 gündür çeviremedi hala. <laughs>
Kapıya bağla.
Ya niye kapıya hep ben bakıyorum ya?
Allah Allah. Tamam babacığım, müsaadenizle ben gideyim kapıya bakayım. Sen de arkamdan rahat rahat at. Utandırıyorsun beni Melek ablanın yanında.
Cücü, hadi içeriden bilgisayarı getir de çizgi film açalım ha. Koş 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 koş.
Allah Allah, tatlı yiyoruz ağdalı Bilal. Hadi git şimdi kendini daha çok parlattırmadan.
Oğlum.
Ne?
Önemli bir şey olmasaydı sana böyle antre yapmazdım. Şu sizin misafir kadın var ya, ne? Melek.
Ee?
Kadın say koymuş. Pisi psikopatmış.
Allah Allah. Lan nereden çıktı şimdi akşama mütakip?
Ah, araştırdım, geliştirdim. Elimde kanıtlar, belgeler var. Ama yanımda değil.
Oğlum bak ben de seni geliştirdim. Yıllardır araştırdım ama seni geliştiremedim. Asıl psikopat sensin. Şimdi gidiyorsun yoksa senin ruhunu içinde çeviririm ha.
Lan olayı niye bana çeviriyorsun? Ucuzluk pazarı. Bu kadında bir gariplik var. Benim hislerim kuvvetlidir.
Lan oğlum. Melek abla bizim biricimiz. Hakkında olumsuz eleştiriler yapıp durma bak. Vallahi yırtarım senin bağrını bağcığını ha. Hayvan hakkı.
Hadi aç aç aç. Aç şunu aç da bakalım. <gasps> Ay Cevahir'in bilgisayarı. Çekil çekil çekil. Bakalım neymiş şu devlet sırrı gibi sakladığı filmi. Ay ben telaştan açamıyorum. Zekai bir baksana.
Ha, tamam tamam geldim.
Hı.
Lan şimdi gavur abin gelip bağıracak ha. Elleşmeyin şunun kıymetlisini.
Aa işte açık burada dosyalar.
Ha ha.
Açıyorum. Hadi gelin.
Ha çıktı bir şey. Gel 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 ana gel gel. Gel şimdi filmini bir seyredelim Allah aşkına. Gel ana gel.
Geldi geldi, görüntü geldi.
Sizi de biraz fazla soyunmadılar mı?
Bu ne lan? Lan o ne sen şöyle? Aa, kapatın oğlum bu filmi. Ne biçim film bu?
Ay abim evli barklı adam böyle şeyler mi seyrediyor ya?
Yani.
Tamam tamam siz merak etmeyin.
Püh! Ya bir dakika ya. Ne oluyor? Ne bu tazik?
Ne bu lan? Ne bu?
Kim ulan o zenci?
Bilal,
Oy.
ne yaptın? Psikoloğa gittin mi?
Hmm.
Ne dedi?
Şöyle dedi. Ben aslında senin çalışmana değil, kendimin çalışmasına karşıymışım ve bunu sana yansıtıyormuşum. Asıl sevindirici olansa şu. Ben aslında senin etek giymene karşı değilmişim, biliyor musun? Evet, kendimin etek giymesine karşıymışım ve bunu da sana yansıtıyormuşum.
Psikolog işe yaradı yani.
Hı hı.
Ama ben işi bırakıyorum. Çünkü mesai saatleri beni öldürüyor. Sabah 8, akşam 8.
Psikolog harbiden işe yaradı lan. Ama yetmez. O Melek denen kadının benden özür dilemesi ve iade-i yalakalık yapması lazım. Yoksa gözüme uyku girmez.
Lan oğlum! Sen sağlıksız mısın lan? Evde gizli gizli bu filmleri mi izliyordun?
Ya bir baba ya.
Ya nasıl bir açıklamam var Cevahir? Nasıl bir açıklamam var? Şurada Melek abla gelmiş ziyarete. Düştüğümüz duruma bak ya.
Ay Melek abla kusura bakma vallahi. Asıl ergen gerisi sefil abimmiş de haberimiz yokmuş.
Aa, ya bir dakika. Maşallah ya, ağzıma yüzüme yapıştırdınız ha. Ben bu filmin fanı falan değilim ha. Hiçbir ilişkim olmadı bu filmle. Ben sadece bu filmin Türkçe altyazısını çeviriyorum.
Ya bırak abi ya. O filmde kimse alt yazıya bakmaz ki, herkes üste bakar.
Konuşma lan! Öyle değil işte. Bir de çağdaş olacaksın. Kıvrık. Ya baba vallahi billahi ya bak bu film sanat filmi. Ödül falan almış ya bu Kanda Kumda falan. Yemin ediyorum.
Ya bakmayın bana öyle. Sanki ben oynadım filmde. Ne yapayım, çevirmek zorundaydım. Devamında bir sürü iş gelecekti bana. Yani evde de başıma bir iş gelmesin diye işte böyle saklaya saklaya yaptım.
Hop! Sözünü topla kestim Cevahir. Ne bileyim, bence Cevahir haklı. Ekmek parası bu neticede. Yani ne olacak canım? Ayıp değil ya. Koskocaman adam. Ne bileyim. Ha?
Aslında doğru söylüyor ha Mürsel. Oğlanı linç edecek yer arıyoruz. Oğlum.
Hakikaten ya biz de niye böyle birdenbire galyana geldiysek? Ya kusura bakma hayatım. Ama keşke sen de baştan söyleseydin.
Baştan söyleseydim yüzüme tükürmeyecektiniz yani ha, öyle mi? Allah Allah. Oto yıkamaya arabasız gibi girdim yani.
Pardon. Hop şöyle koyuyorum, afiyet olsun.
Ha, tamam. Gayet iyi anlıyorum efendim. <laughs> Teşekkür ederim. Ha, sıradaki filmler için aramanızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ay. Günaydın benim biricik geniş ailem. Şu an karşınızda duran sempatik, inanın sadece ve sadece 2 saatlik uykuyla duruyor. Ana, aklıma bir şey geldi ya la. Yeni iş gelene kadar hayrına. Bizim Müfit'in de altyazısını yazsam ya, okuruz ya suskunu. <laughs>
Kurban olurum. Hep böyle mutlu olun inşallah. Hep gülün.
Cümlemiz inşallah. Ben biraz kestireceğim. Size afiyet olsun.
Ben de zeytin getireyim. Evet.
Aşkım sen ne yapacaksın bugün?
Baba beni parka götür.
Ha, tabii ya. Somer'i parka götürürüm. Başka işim gücüm yok ki. Kovuldum ben. Kovuk bir insanım.
Aa Mürsel, sen iş aramaya bak oğlum. Ben Somer'i parka götürürüm. Hadi Somer'cim sıkıca giyinelim ve parka gidelim. <laughs> Hop. Hadi bay bay.
Hadi bakayım yaramazlık yapma sakın. Parkta güzel güzel oyna.
Hadi bay bay oğlum.
Kurban olurum ya. Ah. Oy, oy. Anam! Alemdar Bey kovmalara doyamadı beni. Alo, ben normal Mürsel.
Mürsel, sabah sabah rahatsız ettim seni ama senden bir ricam olacak. Dün seni bir kızgınlıkla kovdum ya.
Evet, hem de maaşıma zam yapıp kovdunuz. Çok canım acıdı.
Tamam işte. Aynı zamla geri alayım seni. Bütün işler üstüme kaldı. Toplantılarım var, nasıl giderim bilmiyorum.
Tamam Alemdar Bey, yani kabul ediyorum. Geri dönüyorum, zaten dönmeye yer arıyordum. Hiç yer yoktu. Öptüm. Alemdar Bey beni işe geri çağırıyor. Mesaiye bak be. İş çıkışı. Kovul, sabah tekrar işe alın. Allah'ım sana şükürler olsun.
Ya ben sana dememiş miydim?
Ya bizim faydasızın da işleri iyi ya. Gerisi kolay. <laughs>
Ya Baba Bey, bak benim işler tıkandı ya, haberin olsun. Eskiden grubun beyni gibiydim, artık grubun kuyruk sokumu gibiyim.
Aman oğlum dikkat et. Pöçün batmasın.
Allah'ım ya.
Sizin mahallenin kahvesine geldim. İki elemana sordum. Kirişçiler var mı diye. Yok dediler.
Ha. Bunlar seni kirişçilerin alacaklısı falan zannetmiştir. Bu kirişçilerin borcu hiç bitmez. E peki bir şey soracağım. Meleğin kocası dururken onu almaya neden sen geldin?
Ya onu hiç sorma. Abimin gelecek hali yok. Çocuklar öldükten sonra depresyona girdi.
Aa.
Melek yengem de tam tedavi ortasında kaç sen gel buraya. Hemen almamız lazım onu. Doktor tehlikeli boyutlarda olduğunu söyledi hastalığının. Oğlan çocuklarına zaafı var. Oğlan çocukların kendi olduğu yerine koyuyor hep.
Anam. E demek ki beni de kendi oğlu yerine koydu. Hay Allah. Hemen mahalleye gitmemiz lazım.
Dayı görüşürüz sonra, tamam mı?
Görüşürüz.
Ay, atma, atma. Kudusu kardeşim, Kudusu kardeşim. Kurtar beni. Kurtar ne olur, kurban olayım sana ya.
Bu kaçıncı? Seni rezil seni. Cevap ver, cevap ver. Kim bu zilli?
Kudusu kardeşim kurtar beni. Vallahi bu sefer masumum.
Ya Ekber, siz böyle böyle bizim eve yerleşiyorsunuz ya.
Ya vallahi iyice Tom ve Jerry gibi oldunuz ha.
Ne oldu gene? Ekber'in geçmişten kırığı mı çıktı?
Hayır canım, bu sefer gelecekten. <laughs> Gelozun biri buna aşk dolu mesajlar gönderiyor. <laughs> Bakın bir tanesini okuyayım. <laughs> Gece uykularım kaçtı, sensiz uyuyamıyorum. Mutlaka buluşalım. Bir tane daha okuyacağım. Bir tane daha. Sevgilim seni çok özlüyorum, çok. Bak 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 bak, teninin kokusunu hissetmek istiyorum. <laughs> Bunlar ne ya? Bunlar ne?
Ya vallahi bak ben tanımıyorum ya. O numara kimdi bile bilmiyorum ya. Ya yeter gari ya. Bana kurulan bu komplolardan.
Sen bilmiyorsun da o kadın senin numaranı nereden biliyor?
Ya tamam Adeviye Hanım teyzeciğim, dert etme ya. Öğreniriz kim olduğunu. Ya bir tane numara var, tamam mı? Oraya mesaj atıyorsun. Sonra orası sana 10 numaranın kime ait olduğunu söylüyor. Sen de biliyorsun Titrek. Yaz da gönder şunu.
12, 17, gönder. Hah, şimdi düşer. Görürüz kimmiş bu yollu. Hah.
Ha. Aha düştü.
Oha! Kırarım lan ben bu aygıtı. Şişt, bana bak lan titrek. Ben 2 saatlik uykuyla duruyorum lan. Doğru mu şu gördüklerim?
Ay ne oluyor be, kendi kendinize şok olup duruyorsunuz? Kimmiş?
Kutusu. Kutusu baba.
Bu ne lan? Muazzez. Aa!
Nasıl yani?
Hani parka gidecektik?
Otobüse binip gideceğiz oğlum parka.
Buyurun.
Antalya'ya en yakın otobüs ne zaman var?
Bir saniye bakıyorum efendim.
Vallahi benim değil o hat. Benim bir tanecik hattım var ya.
Ya tamam bir dakika ya. Şimdi sakin olun. Bir hat nasıl açılır? Nüfus cüzdanıyla değil mi? Muti, şu nüfus cüzdanını verir misin?
Kızım versene şuradan.
Ay yok, kafa kağıdım yok. Ay vallahi de yok, billahi de yok. Hii. Ay ben bunu bir yerde düşürdüm zar. Ay birisi buldu. Benim nüfusumla gidip yeni hat aldı. Ekber Efendi'ye de böyle nameli mesajlar attı. Ah.
Bir dakika, bir dakika. Ya bu kadar tesadüf olamaz. Ya bu işi biri kasten yapıyor ama kim?
Melek yaptı. O yaptı.
Ne?
Ya oğlum ne diyorsun?
Melek mi?
Melek niye yapsın? Melek bizi çok sever ya.
Ya çünkü depression'da. Meleğin çocuğu ölmüş 2 sene önce.
Ne?
Evet. Ve bunu herkesten de gizlemiş. Bunalıma girmiş kadın. Tedavi görüyormuş düzenli olarak. Ama ben söyledim bunu. Daha önce söyledim. Yoksa hangi zihniyet bana tipsiz diyebilir? İşte kayınçosu da burada onun peşinden gelmiş.
Maalesef doğru.
Ay yazık ya, ne zaman ölmüş? Niye bizim hiç haberimiz olmadı bak.
Ondan Somer'le cüceye ilgi gösteriyordu.
Ya demek ki kadın söylemek istememiş ki söylemedi. Neyse, Somer'le parktan dönünce yine de biz bilmiyormuş gibi davranalım.
Ya Kudüs'ü Baba Somer'le parktan hiç gelmeyebilir. Çünkü Somer'i parka götürürken bavulunu, paltosunu her şeyi toplayıp gitmiş.
Anam kaçırıyor ya.
Ne? Ne?
Somer'i kaçırıyor.
Merak etme, merak etme. Yok yok tamam hiçbir şey. Erken fark ettik hayatım, erken fark ettik.
Antalya, Antalya buyurun. Buyurun Antalya kalmasın, Antalya kalmasın. Antalya, Antalya, Antalya buyurun. Antalya buyurun.
Önce otobüsle eve gideceğiz annem, sonra da parka gideceğiz.
Antalya otobüsü kalmasın, buyurun. Antalya. Otobüsün hareketini edin. Antalya, Antalya kalmasın, buyurun. Antalya. Antalya kalkıyor. Antalya. Antalya buyurun, buyurun. Antalya kalkıyor, buyurun. Antalya buyurun.
Durun! Durun!
Zaten duruyoruz kardeşim.
Gel, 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 gel.
Durun!
Aha, aha. Melek abla dur.
Dur! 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 Yapma bak, o pasifin çocuğu.
Durun! Yaklaşmayın! Durun! Yaklaşmayın dedim. Yaklaşmayın.
Çıkarın!
Keserim çocuğu. Keserim. Melek yapma.
Adam öldürecek çocuğu, şimdi düşüp bayılacağım. Kız, anam, kadın.
Ya Melek abla bak. Çocuğu bırak beni al.
Hayır. Hayır, bu çocuk benim. Muazzez abla. Senin yüzünden öldü benim yavrum. Diyetini ödeyeceksin.
Ay tövbe bismillah, ben senin çocuğunu bir kere gördüm elini topu ya.
Sen bir top almışsın oğluma. Çok sevmişti o topu. Sürekli o topla oynuyordu, Muazzez teyzem aldı diye. Derken bir gün o topun peşinden koşarken arabanın altında kaldı oğlum. Eğer sen o topu almamış olsaydın ölmeyecekti benim yavrum.
Yapma.
Ya Melek, canım benim. Ya sen çocuğuna sahip çıksaydın o zaman olmazdı. Ortada bir suç yok yani. Bak Melek, senin canın yanmış, bizimkini de yakma. Ki senin acına ortak olabilelim. Baba. Melek, ya sen bizim en sevdiğimiz akrabamızsın. Meleksin sen ya.
Ay,
Memur iş durun. Ya Melek ablamın psikolojik problemleri var. Şimdi alıp götürürseniz yani daha da kötü olur değil mi baba?
Ya kusura bakmayın memur bey. Bir yanlış anlaşma oldu. Sizi de rahatsız ettik buraya kadar. Sağ olun.
Peki Kuddusi Bey, bir ara biriniz gelin ifade verin.
Hadi gidelim. Hadi.
Antalya yolcular kalkıyoruz. Yerlerinize.
Aslında var ya, seni polise vermek lazımdı. Kompleksli, rahatsız adam.
Oğlum, benim kompleks ve takıntılarım olmasa bugünü çok zor çıkartırdı senin bu tatlı ve dombik yanaklarını. <laughs>
Doğru dedin lan. Koyu bacanak. Sağ ol.
Ne demek? Hadi bakalım.
Oğlum abartmasana.
Dur lan.
Oğlum sıkmasana mı sen?
Oğlum lan.
Lan.